Koyunun ardını çifte doldular mı yarmış kardeşimin karnını. Çifte doldular mı yarmış kardeşimin karnını. Su dağların çamları, geçilerin çamları, çifte ocaklar söndürdü benim anlarını.
Öf ulan öf.
Hayattan gel, hayattan, çorap çıkmaz ayaktan. Neden zehirleri içtin, pek mi korktun da ayaktan? Elinde kara görme, şoförsün gayet görme. Kardeşimin öldürdün, kör ol da günler görmen. Arabanın organı, telli basma yorganı. Kardeşimi öldürdün, çifte kurbanı. Su derenin taşları, hilali lal kaşları. Cennet süpürgesi olsun kardeşimin saçları. Sındırgının düzünden, gidizin denizinden. Kardeşime sebep oldun hakimenin yüzünden. Kardeşime sebep oldun hakimenin yüzünden. Askere bak askere, ellerimde tezkere. Senin körpe yavruların kaldı kardeş maskara. Senin çifte yavruların kaldı kardeş maskara. Altınlarım sırada, senler yok burada. Neden zehirleri yedin seva sürecek sırada? Neden zehirleri yedin seva sürecek sırada?
Bırakın ben bırak. Hüseyin bizi ağlatacak.
Şu derenin koca çamlar vızılar, her yanlarım sızılar. Neden içtin zehirlerin kaldı körpe kuzular? Neden içtin zehirlerin kaldı körpe kuzular? Son.
Bravo Hüseyin Bey, bravo.